Ile yaptığımız seanslardan bu yana e, hayatıma daha bilinçli bakmaya başladım. E, çünkü mesela kendimden örnek vereyim. İnsanlara karşı güven problemi yaşadığım için fark ettim ki hayatıma hep güvenemeyeceğim insanları çekiyorum. Ve e, birine tam anlamıyla güvendiğim zaman hayal kırıklığı yaşayacağıma inanan bir insan olduğum için bir insana tam anlamıyla güvendiğim zaman hep hayal kırıklığı yaşadım. Ve bu seanslara gittiğimden beri bunları değiştirebileceğimize inandım. Çünkü bazı yaptığımız seanslarda bilinçaltımızdaki o temel çekirdek değiştiği zaman hayatımızın akışının da o yönde daha olumlu e, aktığına gördük, şahit olduk.
Sizin yaptığınız güç duruşu sayesinde e, yani kendimi rahat hissettim. E, yani ders çalışırken yani kendime yani daha çok böyle inandım. Yani hedefimi e, hani daha açık bir şekilde belirledim. Yani böyle şeylere yardımcı oldunuz. Teşekkür ederim.
Hocam ben çok e, hayatımda çok panik olan biriyim. Ama bu güç duruşu sayesinde panik olmamı yendim. Hedefimde kesin kararımı verdim. E, gerçekten e, derslerimde ve çalışmamda düzenli bir tempo tutturdu bu sizin çalışmalarınız benim adıma. Ve aynı zamanda güç duruşu egzersiziyle kendimi çok rahatlattım. Ee, ve kötüyü okeyleme egzersizini ilk yaptığımda asla başaramadım. Hiç e, işe yaramadı. Ama bunu sürekli siz tekrarlayın demiştiniz ve ben bunu çok tekrarladım. Ve şu an gerçekten okeyledim. Teşekkür ederim.
Şimdi şöyle, güç duruşu bende pek bir işe yaramadı. Çünkü güç duruşunu yaptıktan sonra ya da kötüyü okeyledikten sonra böyle bir iki gün, aslında o bir iki gün içinde hani bir şeylerin düzeldiğini fark ediyorum ama o düzelmeyi gördükten sonra tekrardan böyle korkularım başlıyordu. O yüzden büyük ihtimalle işe yaramadı. Yani büyük ihtimalle o yüzdendir. Ee, ama mesela hmm, şu sınavdaki...
Sorular soralım dedik evrene.
Ha, aynen.
Problem çözemediğimiz zaman bu soruyu çözmem için neler mümkün?
Aynen, o soruyu sorduğumda falan mesela soruyu çözebildiğimi gördüm.
Yani orada sadece şunu yapıyoruz. Soruyu soruyoruz, biz cevaplamıyoruz. O sorunun cevabını bulmak için evren yırtınıyor. Mekanizma böyle işliyor. Bir şekilde çözüm sinyalleri geliyor.
Aynen, yani aslında pek inanmıyordum ama baktım hani oluyor.
Misin?
E, hayatta daha değişik bakmaya başladım. Hani gö- hayata bakış açım değişti. E, artık e, hani ne olacak diye düşünmüyorum. E, akışına bırakıyorum. E, hayal ediyorum ve gerçekleştirmeye çalışıyorum.
Ee, öncelikle hayata karşı bakışımızda farkındalıklar oldu. Gerçekten bazı şeylere farklı bakmaya başladık. Olaylar karşısında sakin kalıp e, daha rahat yorumlamaya, daha dik durmaya başladık. Ee, onun dışında hayal kurmanın ne kadar önemli bir şey olduğunu öğrendik. Hayal ettiğimiz şeyleri gerçekleştirebileceğimizin farkına vardık. Çok güzel, çok olumlu şeyler kattık gerçekten kendimize. Çok teşekkür ediyorum buradan size.
Ee, genel olarak en kötüyü okeylemeden En kötüyü okeylemekle beraber korkuları yenmek. Çünkü sürekli aynı şeyi düşünüp ve o korkular sürekli bizi de ağır bastığı zaman bu başımıza geliyor. Ama bunun tam zıttını yapıp, hayal edip ve o anı yaşadıktan sonra bunun bizim hayatımızda çok küçük bir değeri olduğunu fark ediyoruz ve bizim için hiç önemi olmadığını anlıyoruz. Yani ben hayatta hiçbir şeyi o kadar büyütmemeyi öğrendim.
Hayal kurmanın ne kadar önemli olduğunu, aslında hayallerimizi gerçekleştirmek için önümüzde hiçbir engelin olmadığını öğrendim ve gerçekten sınav dönemi boyunca beni hem çok rahatlatan hem çok eğlendiren bir süreç oldu bu seanslar. O yüzden size çok teşekkür etmek istiyorum.
E, heyecanımızı ve stresi- stresimizi kontrol etmeyi, e, hayal kurmanın ne kadar önemli olduğunu, e, kötüyü okeylemeyi ve evrenin göz kırpışlarını e, bize öğrettiğiniz için çok teşekkür ederim hocam.
Seanstan önce insanlara karşı çok tolereli davranan bir insandım. Ee, seansımızdan sonra işte benim bu özelliklerim yavaş yavaş değişmeye başladı. Ee, öncesinde hep insanlara karşı tolerasyon tolerasyon, o sonuçta ben haksız çıkıyordum bunun karşılığında. Seanstan sonra ise artık yavaş yavaş insanların hatalarını yüzüne söylemeye başladım. Kendim de belli bir yol kat ettim. Artık insanlar beni olduğum gibi kabul etmeye başladı. Onlara karşı hep alttan alacakmışım tavırlarını kesmeye kestiler.